Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu dersimizde Unreal Engine Fortnite'da Capture the Flag yani bayrak yakalama oyunu oluşturacağız. Capture the Flag her takımda 12 oyuncuya kadar oynanabilen iki takım arasındaki bir oyundur. Amaç rakip takımın bayrağını yakalamak, kendi üstüne geri getirip kendi bayrağınızın üstüne bırakarak sayı kazanmaktır. İlk olarak rakip takımın bayrağını 3 kez kendi üstüne getirip kendi bayrağının üzerine koyan kazanır. Bu eğitimde bu oyun modunun temellerini nasıl oluşturacağımıza bakacağız. Böylece oluşturduğunuz deneyimi genişletebilirsiniz. Bu eğitim boyunca burada görebileceğiniz gibi değiştirmeniz gereken cihaz özelliklerini gösterecek olan bir bilgi sunumuna da geçeceğiz. Sunumdaki slaytlarda bir özellik görülmüyorsa o cihazların özelliklerini varsayılan ayarlarında da bırakabilirsiniz. Slaytlar yalnızca kısa bir süre görünür olacak ancak değişiklikleri yapana kadar duraklatıp izleyebilirsiniz. Başlangıç olarak Capture the Flag için önceden yapılmış bir Creative Island şablonunu kullanarak seviyemizi tasarlamaya başlayacağım. Seviye tasarımı gerçekten önemli çünkü doğru bir tasarım Capture the Flag oyun modunun kurulumu ve genel akışı konusunda yardımcı olur ve oyuncular için eğlenceyi arttırır. Sol tarafta mavi bir taraf, sağ tarafta ise kırmızı bir taraf olduğunu görebilirsiniz ve harita simetriktir. Soldaki her şey sağdakiyle aynıdır. Böylece hiçbir takım avantaj sağlamaz. Bizim odak noktamız oyunun Capture the Flag kısmını yapmak olacak. Oluşturacağınız Fortnite haritası ise size kalmış ve nasıl tasarlamak istediğiniz tamamen sizin tercihinize bağlı. Eğer bu eğitimi takip etmek isterseniz Fortnite Creative modunda Creative Island şablonunu alabilirsiniz. İlk yapmanız gereken şey haritamız için Island deneyimini ayarlamaktır. Bu yüzden Outliner'da Island diye aratıp harita için ayarları yapalım. Island Settings cihazında tüm ayarlar yapıldıktan sonra sınıflarımızı ayarlamamız gerekecek. Capture the Flag genellikle sınıf tabanlı bir yapıya sahip olduğundan oyuncuların başlangıçta seçebileceği farklı sınıflar olacaktır. Fortnite cihazlarım klasöründe Class Designer'ı arayalım ve bir tane sürükleyip yerleştirelim. Ben bunu binamın üzerine koyacağım. Bu bizim varsayılan sınıfımız olacak. Bu yüzden yalnızca temel ayarlarla yapılandıracağız çünkü oyuncuların özel bir sınıf seçmesini istiyoruz. Ancak bu oyuncular geri doğduğunda kullanacakları sınıf olacak. Bu çok basit olacak. Yalnızca default adında bir sınıf ve bir sınıf yuvası olacak. Gerçekten ona hiçbir şey vermeyeceğiz. Sadece bizim temel sınıfımız olacaktır. Class Designer'ımı alt tuşu ile kopyalayıp ikinci bir tane oluşturacağım. Bunu savaşçı sınıfımız olarak ayarlayacağız. İkinci Class Designer'ımızı savaşçı sınıfımız için ayarladıktan sonra Team Settings cihazımızı ayarlayabiliriz. Bir Team Settings ve Inventory cihazını dünyaya sürükleyip bu takımın başlangıç alanının üzerine yerleştireceğim. Şimdi Team Settings ve Inventory cihazımız için özellikleri ayarlayalım. Unutmayın, ileride diğer takım için bunları kopyalamamız gerekebilir ancak şimdilik sadece ilk takımı kurarak temel ayarları yapıyoruz. Class Settings cihazımızı ayarladıktan sonra bunu test edebilmeliyiz. Ancak başlamak için bir yerimiz yok. O yüzden bu haritanın başlangıç odasına gidelim.
Burada küçük bir başlangıç alanımız olduğunu görebiliyoruz. Burası Class Selector cihazımızı ve doğum cihazlarımızı yerleştireceğimiz yerdir. O zaman birkaç oyuncu doğum cihazı kuralım. Tüm oyuncular için yeterli doğum noktası kurduğunuzdan emin olmalısınız. Örneğin 12 oyuncu ayarladık. Bu yüzden 6 oyuncu doğum cihazına ihtiyacımız olacak. Ancak test amaçlı bu 3 cihaz yeterli olacaktır. Ayrıca bu 3 cihazın hepsini oyuncu takımı bir indeksine ayarladığımızdan emin olmalıyız. Çünkü bu ilk takım için bu cihazların oyun içinde görünmez olarak ayarlandığından emin olalım. Çünkü oyun görünümünü bozabilir. Odanın diğer tarafında bir Class ve Team Selector cihazı sürükleyip yerleştireceğiz ve ayarlarını yapacağız. Bu örnekte kullanacağımız tek Class Selector cihazı olduğu için sınıfımızı değiştirmek için Class Slot 2'ye geçmemiz gerektiğini biliyoruz. Class Slot 1 varsayılan sınıfımız olacak. Ayrıca Advanced bölümüne gidip Clear Item on Switch seçeneğini etkinleştirdiğimizden emin olmalıyız. Çünkü oyunculara yeni eşyalar vereceğiz. Şimdi bunu test edebilmeliyiz ve Fortnite oyun oturumunda çalışıp çalışmadığını görebiliriz. Hadi oyunu başlatalım. Bizi doğum noktalarından birini yerleştirmelidir. Oyun başladığında Class Selector cihazımız aktif olmalı. Hiçbir şeyimiz olmayacak. O yüzden burada sorun yok. Class Selector cihazına koşup şimdi sınıfımız 2'yi seçmeliyiz. Artık harita üzerinde bayrak yakalama kısmı üzerine çalışmaya başlayabiliriz. Editöre geri dönecek olursak yakalanacak öğe ve bayrak alındığında o bayrağın geri getirileceği alanı ayarlayalım. Burada 3 cihaz ayarlayacağız. Bir tanesi Capture Item, Capture Area ve Capture Item Spawner olacak. Yakalanan öğenin geri döneceği alanlar yakalanan öğeyi spawnlayacak cihazları farklı yerlerde olabilir. Ancak bu örnekte her ikisi de aynı alana koyacağız. Capture Area cihazını dünyaya sürüklediğimizde öğemizi geri getireceğimiz alanı görebiliyoruz. Ardından Capture Item Spawner cihazını aynı alana yerleştireceğiz. Outliner'da bunu düzenleyelim. Burayı Capture Area Team 1 ve diğerini Capture Item Spawner Team 1 olarak adlandıralım. Çünkü her takım için bir tane ihtiyaç duyacağız. Böylece bulmamız daha kolay olacaktır. Şimdi Spawner'ı ayarlayalım. İlk olarak dost takımımızın mevcut takım indeksimizi ayarlamak istiyoruz. Capture the By'ı Hostile olarak ayarlayacağız. Bu yalnızca rakip takımların bu öğeyi alabileceği anlamına gelir. İstediğimiz renk tonunu belirleyelim. Bu durumda aqua rengi, çünkü bu rengimiz takımımız için ayarladık. Bu yüzden burada iyiyiz. Return the dropped item yani düşürülen öğeyi geri döndür ayarını 10 saniye olarak yapalım. Bu oyuncu yok olduğunda ve bayrağı düşürdüğünde bayrağın otomatik olarak 10 saniye içinde geri dönmesini sağlar. Şimdi öğemizi belirlememiz gerekiyor. Öğeler listemize bir eleman ekleyelim ve flag yani bayrak olarak aratalım. Bir tane var. Fortnite bayrak öğesi tanımını görebiliyorsunuz. Eğer bayrağımızı döndürürsek bayrağımız Spawner'da yerleşmiş oluyor. Bu yüzden bu iyi. Şimdi bayrağın yakalanabilir olmasını ayarlamalıyız.
Capture Area Team 1'e gidip ayarları yapalım. Bu iki cihazı değiştirdiğimizde değişiklikleri gönderebiliriz ve Fortnite'da canlı olarak görebiliriz. Fortnite'a geri dönersek alanın üst kısmına koşabiliriz. Üst kısmına geldiğimizde bu bizim Capture Area'mızdır. Bayrağımızın ve doğum alanımızın çalıştığını görebiliyoruz. Ancak bu çok faydalı değil. Kendi bayrağımızı alamıyoruz. O yüzden şimdi bu işlemi rakip takım için çoğaltmamız gerekiyor ve Capture the Flag mekaniklerini test etmeliyiz. Şimdi bunu yapacağız. Amacımız için diğer takımın doğum alanını kurmayacağız. Sadece bayraklarını kuracağız ki yakalayıp geri getirebilelim. Şimdi Capture Area Team 1 ve Capture Item Spawner Team 1'i alalım. Alt tuşuna basarak kopyalayacağım ve şimdi isterseniz Shift tuşuna basarak sürükleyebilir ve kameramı her iki tarafa doğru hareket ettirebilirim. Şimdi doğru alanda olduklarını görebiliyoruz. Biraz ayar yapacağım ve ardından özelliklerini değiştireceğiz. Ayrıca bunları yeniden adlandırmayı unutmamamız gerekiyor. Bu Capture Area Team 2 olacak. Bakın kendiliğinden yaptı. Ve Capture Item Spawner 2. Çok güzel oldu. Şimdi bunları Team 2 için uygun şekilde değiştirmeliyiz. Örneğin takım indeksi 2 yerine 1 olacak. Farklı bir renk kullanmak isteyebiliriz. Örneğin kırmızı turuncu rengi, diğer tüm öğeler Capture Area için aynı kalacak. Ancak Team Index 2 olarak değiştireceğiz. Son olarak HUD denetleyicisini ayarlayacağız ki Head Up Display yani ekran bilgisi Capture the Flag oyun modumuza daha uygun olsun. Bununla birlikte tekrar giriş yapıp test etmeye başlarsak temel olarak Capture the Flag oyun modumuzun çalışıp çalışmadığını görebiliriz. Ve test ettiğimizde geri döndüğümüzde hızlı düşmanlar üzerine geçip düşman bayrağını alıp sonra onları tekrar atlatıp kendi üstüme döneceğim. Capture Area'ya geldiğimde bir puan alacağım. Sonra puan aldıktan sonra bayrak envanterimden çıkarılacak ve rakip takımın alanına geri dönecek. Ve tabii ki Capture the Flag'i kendi oyun deneyimize dönüştürmek için pek çok başka seçeneğimiz de var. Bu örneğin dayandığı Creative Template Island'a gitmenizi öneririm. Bu Capture the Flag'in tüm inceliklerini görmek için harika bir kaynaktır. Ayrıca burada sadece benim kullandığım tek sınıf tasarımcısı değil, farklı sınıf tasarımcılarını da içeriyor ve temeller üzerinde kurulu her şeyi ayarlanmış durumda bulabiliyorsunuz. Böylece mükemmel Capture the Flag seviyenizi oluşturmak için buradan başlayabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.